Merhabalar. Bir önceki videoda akrilik kulpluklarımızı tanıtmıştım ve orada akrilik kulpluklarla yapmış olduğumuz sapı kısaca göstermiştim. Şimdi o sapımızı ayrıntılı olarak göstermek istiyorum. Kulpluklarımız şu şekildeydi. Hatırlıyorsunuz. Bunlar dönüyor bu şekilde. Biz bu kulpluktan iki tanesini birleştirdik. İki tanesinin arasına deri parça ekledik. Bu şekilde. Bir gerçek deri bu. Alt kısmını da göstereyim, gerçek deri olduğu anlaşılsın. Büyük olan halkasına bir tane böce taktık. Buradaki böceğe deliklerini açtık. Bu böceler ne işe yarıyor? Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. Böcelerimiz saplarımızı tabii ki çantalarımıza monte etmemizi sağlıyor. Şöyle derinin gözeneklerini yakından göstereyim. Gerçek derinin farkı anlaşılsın. Gerçek derinin nasıl anlaşılacağını çok merak edenler oluyor. Gerçek deri gördüğünüz gibi böyle gözenekli olur. Bakın, gözenekli gözenekli. Alt kısmı böyle. Yaktığınız zaman da gerçek deri yanmaz deniyor. Yanıyorsa gerçek deri değildir diye bir yanlış bir anlayış, düşünce, fikir var. Gerçek deri de yanar, evet. Ama yandığı zaman çok fena bir koku verir. Yani nasıl ki bir tüy yandığında veya bir kelle ütüldüğünde vesaire gelen bir koku vardır. O koku gibi bir koku gelir. Suni deriyi yaktığınızda ise bir naylon yanıyormuş gibi bir koku gelir. Tabi suni deri hemen büzüşür, daha çabuk yanar. Gerçek deri biraz daha geç tutuşur, geç yanar ama sonuçta gerçek deri de yanar. Yaktığınızdaki koku aslında gerçek derinin gerçek deri olup olmadığını ortaya koyar. Dediğimiz gibi burada böcemiz var. Burası bu şekilde dönebiliyor. Bir önceki videoda göstermiştim. Buradaki vidalar açılabiliyordu. Açılabildiğini göstermiştik. Sapımızın diğer ucuna da aynı kulpluktan bir tane daha taktık. Bu gümüş renk, gümüş metal. Akrilik topu da bunun siyah. Biz de buraya gümüş trok çaktık. Gümüş troklu bir tek sap olarak kullanabileceğiniz tek sap bu. Çantanızda tek sap olarak kullanabilirsiniz. Bu bizim yaptığımız, şu an yaptığımız 80 santim. Fakat bunun web sayfamızda 50 santimden başlıyor uzunlukları. 60, 70, 80 santime kadar alabiliyorsunuz. Fiyatları da ona göre uzunluk arttıkça fiyatları değişiyor. Biz orada en kısa seçeneklerdeki en kısa olan uzunluğun fiyatını yazdık. Ona dikkat edelim. O fiyattan alıyorsunuz En kısa olanın fiyatını seçmiş oluyorsunuz aldığınızda. Uzunluğu seçtiğinizde, daha uzun seçtiğinizde o sepetinize farklı fiyat olarak yansıyacak. Buradaki gerçek derinin rengini seçebiliyorsunuz. Biliyorsunuz 16 farklı renkte gerçek derimiz var. Biz 4 tane kulpluk bulunduğu için, 4 farklı kulpluk çeşidimiz olduğu için kulplukların her birini ayrı ayrı yükledik. Her birini ayrı ayrı yükledik kulplukları. Buradaki gerçek deri rengi opsiyonel. İstediğiniz gibi oradaki rengi seçebilirsiniz. Yani gümüş siyah, gümüş metal siyah toplu ürüne geldiğinizde gerçek deri rengini seçtiğinizde bu siyah örneğin, bu sütlü kahve, şu renk taba, şu renk açık taba. Bunları şu önümde gördüğünüz renklerde yükledik biz. Siz buradaki gerçek deri renklerini seçerek ürününüzü alabiliyorsunuz. Açık tabaya yüklediğimiz kulpluk light gold metalli ve siyah toplu. Gerçek deri rengini istediğiniz gibi seçebilirsiniz diye söyledik zaten. Şu görselde gördüğünüz web sayfamızda yüklü olan amber renkli akrilik top, light gold metal. Bu seçenekten seçtiğinizde deri rengini seçtiğinizde deri rengini örneğin siyah seçtiniz. Fakat bu görselden seçtiniz. Biz buradaki deriyi siyah yapıp size göndereceğiz. Siyah renkli gerçek deriye amber toplu, amber renk toplu, light gold metalli olan kulpluğu göndereceğiz. Şu sütlü kahvenin bulunduğu görselde bej top var. Bej renk top var. Metali de bunun gümüş renk. Şöyle netleştirmeye çalışıyorum. Metali gümüş renk. Gümüş renkli bej toplu görselden ürününüzü seçtiğinizde gerçek deri rengini örneğin sütlü kahve seçtiniz. Bunu göndereceğiz. Fakat başka bir renk seçtiniz. Diyelim ki siyah seçtiniz veya lacivert seçtiniz diyelim. Buradaki gerçek deriyi değiştireceğiz. Siz lacivert gerçek derili, bej akrilik toplu, gümüş metalli ürünü satın almış olacaksınız. Siyah için de aynı şey geçerli. Gerçek deri rengi opsiyonel. Siyah gümüş, gerçek deri diyelim ki kırmızı seçtiniz. Kırmızı gerçek derili, gümüş metalli, siyah akrilik toplu olan ürün size gelecek. Böceleri söyledik dikmek için. Çanta, bu sapları biz tek sap olarak düşündük. Hani 80 santim ama tabii siz bunu 80 santim alıp veya daha kısa alıp çift sap da yapabilirsiniz. Yani web sayfamızdan iki tane aldığınızda bunu iki tane aldığınızda çantanızın bir tarafına birini monte edersiniz. Diğer tarafına diğerini monte edersiniz. Çift sapınız olmuş olur. Çift sap olarak da o şekilde kullanabilirsiniz. Bu akrilik kulpluklar çok maliyetli oldu. Fiyatları yüksek. Onun için de sapın fiyatı da biraz yüksek olmak zorunda kaldı. Bu konuda da anlayışınıza sığınıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Hepinize iyi günler diliyoruz.